Merhabalar. iki bin yirmi bir A Y T Edebiyat'ta hangi eserler çıkmış, eser özetleri neler çıkmış, kahramanlar neler bahsedilmiş, bunlarla ilgili bir video hazırladım sizlere. Hadi hazırsanız hemen bir başlayalım. İlk romanımız Sergüzeşt olarak geldi karşımıza. Sergüzeşt şöyle sordu ama. Parçayı verdi bize direkt. Parçayı verdi, verdi, verdi. Bu hangi eser özetinde eserine alınmıştır diye sordu ve parçada Dilber geçiyordu. Celal geçiyordu. Biz buna Sergüzeşt diyorduk. iki bin yirmi birin ilk sorusu ve kolay bir soruydu. Sergüzeş'ti arkadaşlar. O halde Dilber'in esir edilip başka yerlere satılması anlatılıyormuş. Geldim. İkinci sorumuzda şöyle sordu bize. Dedi ki boşluk verdi. İşte bir konu vermiş. Yanlış batılaşma anlatı. İki tane romanı vermiş. Burada konuyu vermiş ama burada kişileri vermiş. Kişi buraya yazmış. Ama boş bırakmış burayı. Sonra bir tane daha vermiş. Yine kişiyi. Bizden kişiyi bulmamızı istedi. Şimdi o halde üç tane eser özetine soru geldi. Bir soruda ikisi vardı. O halde şimdi bakalım Felatun Bey ile Rakım Efendi'yi ve Araba Sevdası'nı Reza Mahmud Ekrem'in eserini sormuştu. Şimdi bir bakalım. Yakından bir tanıyalım eseri. Ahmet Mithat Efendi'ye aitti. Evet doğru. Felatun Bey ile Rakım Efendi kişi evet doğru ama konusu neydi? Yanlış batılaşma anlatıyor. Rakım Efendi Avrupa kültürünü iyi benimsemiş bir kişilik ama Felatun Bey Avrupa kültüründen bir şey alıp kendini Avrupalı gibi gösteren, Avrupa ile ilişkisi olmayan bir insan. O halde yarım yamalak bile Fransızca kendini Avrupalı gösterme peşinde. Geldim Araba Sevdası hepimizin meşhuru. İlk realist romanımız. Kişilerin Bihruz Bey Periveş. Burası önemli. Defalarca bu eserler soruldu arkadaşlar. Yanlış batılaşma yine anlatıyor. Yukarıdakiyle aynı arkadaşlar. Yani ikisinde de yanlış batılaşma anlatıyor. O halde şöyle toparlarsak iki bin yirmi bir'de Sergüzeşt'i sormuşlar. Burası nereden gelmiş? Tanzimat'tan. Bu nereden gelmiş? Tanzimat. Burada neresi gelmiş? Servet-i Fünun. Hatta Tanzimat'ın ikinci döneminde diyebiliriz. Şimdi baktığım zaman iki tane Tanzimat, bir tane Servet-i Fünun. O halde Tanzimat'a bu sefer yine hazırlıklı olalım. Üç tane soru sormuşsa eserden, bir, iki soruya üç tane eser sığdırmışsa bir tanesini bu yıl neden Tanzimat'tan gelmesin diye de düşünmeden de edemiyorum. Bu videonun size faydalı olmasını umuyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.